Sevgili izleyenlerim, evet, Danişment köyündeyiz. Şimdi az önce bir ne yaptık? Bir görüntü aldık. Az önce bir görüntü aldık. Şimdi Danişment köyümüzün tüccarları hayvan pazarında, doğrudur, değnekli gezmeyi artık adet haline getirmiştirler. Orada bir sorun yok. Ama düğüne de intikal eden bir durumu ben tespit ettim. Şimdi bunu öğrenmemiz lazım. Sadıç, baş sadıç neydi ki bu? Biri birine teslim etti. Şimdi bu işi kim iyi biliyor kardeş? Gel bakalım, gel, gel, gel buraya. Gel otur, otur.
Buyur abi.
Yok, fark etmez, ben böyle iyiyim, sen otur. Lütfen sen otur. Şimdi kardeş, bu bir baş sadıç var.
Evet.
Değnek elinde.
Evet. O çubuk.
İki, ne?
O baş sardıç yanında, diğeri de delikanlı başkanı tutuyor. Yanındakiler çubukçular. Onları korumak için. Eskiden kaçırma olayı vardı damatı.
Hala var.
Hala da var. Biraz şu an esnedi o işler. Çubukçuların görevi de o.
Şimdi bir dakika, biraz tane tane. Şimdi değnekinin biri geldi, öteki ona teslim etti.
Tane tane,
Damatı, sadıçları.
Tamam, o da onun yardımcısı, teslim edebilir.
Yardımcısı.
Evet, bir tanesi.
Asıl başı kim?
Baş sağda duran.
Sağda duran. Sağda duran baş çubukçu. O diğerine tabi o söyleyebilir. Talimatlar ondan dönüyor.
Peki bu çubuk nerede?
Onlar işte damatları korumak için.
Korumak için.
Evet, evet.
Götür, yani kaçıranlara mı vuracaklar?
Kaçıranlara, he, vuracaklar.
Hiç affı yok.
Evet, evet.
Peki diyelim ki elden kaçırdılar damatı.
Onun işte kendi aralarında bir ceza uygularlar. Damat kaçtı diye. Artık muz mu olur, kuzu mu olur, koyun mu olur?
Aha, Aha, muzu bırak, muzumuş. O nereden çıktı?
Şekilde, he.
O nereden? Ya sen koça geç.
Tamam.
Kaçıran insan ne korsa onun iki mislini korumak zorunda.
He. Öyle bir hassas bir durum.
Ha, suya basacak. Öyle mi?
Delikanlı.
Delikanlı.
Olmadığı için delikanlı ceza.
Su olayı Bahattin abi pek yok. Kimse suya artık gitmez.
Pek yok.
Herkes cezasını çeker. Bizim köyde de
Ama şimdi diyelim ki damatı kaçırdılar.
Evet.
Damatı kaçırdılar. Dediler ki arkadaş ver damatı.
Evet.
Tutturamadılar.
Evet.
Kaçırdılar.
Tamam.
Ver damatı.
Evet.
He. Ne vermesi lazım ki damat gelsin?
Ya işte orada artık bir koyun mu isterler?
Koç mu ister?
Yani koç mu isterler? Yani onun cezası çok büyük.
Düge de olur mu?
Düge Olur da o biraz ağır düşer.
olur, olur.
Gerçekleri konuşmak lazım.
Peki.
İsteğe bağlı.
Bunu verdi mi sıyırır mılar?
Onu verdim mi sıyırır. Sıkıntı yok.
İş biter.
Ya Ya
Sıkıntı biter. Yani o adet burada izlediğimiz o.
Evet yani.
Ulan kaçıramaz mıyız damatı?
Damatın baştan aşağı giydirmek zorunda.
He.
Kim? Kaçıran. Yani koçu yer ama damatı da giydirecek.
Abi.
Ya, oo.
Şimdi
Bunu ben yeni duydum. Şimdi
demin o sen o çubukçularda ben ufak bir parantez açayım. Orada sen demin söyledin ya işte Kemal kardeşim dedi. Sağ taraftaki baş çubukçu genelde sağdaki biraz daha yaşlı olur. Tamam, soldaki genç olur.
Genç olur.
Emir komuta, emir komuta o sağdakinde olur. Diyelim bizim delikanlı odasına gitmiş olsan işte sigara tutma olayı şu bu hepsini o soldaki çubukçu yapar.
Genç çubukçu yapar.
He.
Yaşlı otoriter olur.
O sağdaki tabii biraz
O zaman emir komuta yaşlı da.
Yaşlı da işte biz ona tecrübeli diyoruz işte.
Tecrübeli.
Yani seçerken o şekilde zaten.
Baş sadıç.
Evet, evet diyoruz bu işte.
Evet.
Çubukçu.
Peki şimdi şöyle kamerayı çevirelim bu tarafa. Çevir bana kardeş. Nasıl olsa benim kamerama alışıksın.
Evet.
Şimdi burada bir sadıç kaçırma olayı hiç gerçekleşti mi?
Bu eskilerde olurdu da onlar.
Tabii canım, elma değneğini gören nasıl kaçırsın kardeş?
Bu eskilerde var da şimdi hala o töre sürüyor ama kaçıran da yok.
Sürüyor ama Kaçıran yok mu?
Kaçırabilen olsa güzel şeyler olur yani, cezalar şunlar
Sen evvela bana oradan neredeler, neyin nesi bir şey yap da bunu bir deneyek.
Kaçırak değilsen.
He, kaçırak ama ağırmış cezası da kardeş.
Elma değnekler var, yakalanırsan ağır.
Yanar mıyız?
Yakalanamı kaçırırsan.
Varsa ki koçu kestirdi, şey damatı giydireceğiz bir de.
Şimdi onu kaçırdığın zaman damatı vermek için biz koç alır keser yeriz.
Koçu yedik.
Yedik.
Ama bak diyorlar ki koçu yersin ama kaçıran adam da güzel bir elbise giydirir damatı.
Mahkeme oluruz. Orada hakim karar verir.
He.
Giydir derse?
Giydir derse giydiririz, giydirme derse koş bizim yanımıza, kar kalır.
Kar kalır.
Yani sahip olmaları lazım.
Öyle değil mi?
Yani o değneklerle etrafında dolanan insanların sahip olması lazım.
Vay. Peki kardeş, daha o eski bacadan fıstık dökme adetlerimiz yok mu?
Öyle heveslenirdim ki benim, Benim düğünümde kaldırdılar onu.
Vallahi ya. <laughs>
Ben tökemedim. Çok heves edirdim.
Tökemedin mi?
Yok, tökemedim.
Oo.
Çocukken de heves ederdim. Acaba burada ne güzel bir şey bile. Benim düğünümde kaldırdılar.
Ama şimdi bir de elma atarmışlar içinde.
Elma, bozuk para, her şey atardılar.
Bozuk para tamam da elma işi biraz garip.
Elma ne ya, onu bilmiyorum.
Ya elma da var. Geline vurmak için.
Doğrudur. Onu bilmiyorum.
Yani aklın başına topla.
Yok, biz aldık sattık bitirdik. Bizim tamam.
<laughs> Evet sevgili izleyenlerim. Şimdi teşekkür ediyorum. Bir söyleyeceğin var mı? Düğünümüz hayırlı olsun.
Bizi gelip çekip şereflendirdiğin için biz teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ne demek? Görevimiz. Görevimiz.
Eyvallah.
Tanışman olur da gelmemiş olur mu?
Sağ olun. Her zaman bekleriz.
Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim ben de.
Rica ederim. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı günler diliyorum. Şimdi ben